S1000XR'ı almaya gidiyoruz. Kaan'la beraber.
Merhaba YouTube. Yeni bir videoya hoş geldiniz. <laughs>
Geçen bir şey rahatsız izledim de orada o yorumu yapıyorlar.
Neyi?
Merhaba mı desek? Herkese merhaba mı desek? Ha?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar her şeyin başında arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba.
İrite oldum ben de şöyle bir dıştan baktım.
Ben hiç sevmiyorum ya. Ben hiç sevmiyorum.
İrite oldum. Artık direkt olaya gireceğim. Kimin videoları? MKHB diye bir şey var. Teknoloji kanalı var. Dünyanın zaten iki tane var. Bir diğeri Hintli bir adam. O kanalın adını unuttum. Pardon, Afrikalı Amerikalı.
Politik correct.
<laughs> Afrikalı Amerikalı bir çocuk.
Political correct.
Şeyi de var. Neydi? AutoFocus diye yani gönderme yapıyor. Otomobil kanalı var.
Hı.
Onda bile bayağı bir takipçisi var. Tamam, amatör çekiyor onu. Yalnız kendi videoları mükemmel prodüksiyon. Yani gerçekten yüksek. Red kamerayla çekiyor. Düşün.
<laughs>
YouTube videoları red kamerayla çekiliyor.
Bizim araba alıyor mu red kamera bir tane?
Türk iş alır da sadece body'sini alıyor.
Alır herhalde. Gerçi IMAX'ler o kadar gidersin.
Şey. Aynen alır canım, o kadar değil de. Yani red kamerayla çekiyor adam şeyleri, YouTube videolarını. İşte mesela o adam direkt açıyor. Neyse, bu kadar intro yeter.
Evet. <laughs>
Kaan beni götürüyor. Ekipman bagajda. Story veya Reels bilmiyorum çekmişizdir. Onları eklemiş olurum görüntülerini. Yavaş yavaş gideceğiz. 7 ile teslim alıp geleceğiz. O denk geldi. Ben aldıktan sonra döviz biraz kımıldadı.
Evet.
KDV zammı geldi.
Şeye de zam geldi.
Finansmana da,
Finansmana zam geldi. Motora da zam geldi.
motora da zam.
Komple böyle bir hani <laughs> uçtu yani böyle bir anda.
Ya ben üzülüyordum. Ben 650 bin liraya anlaşmışken 793 bin liraya aldım.
Ve motorumuzu da ucuz sattık hani araba satılacak diye.
Sonra işte aynen yani piyasası işte 620 civar yazılıyordu. Ama tabii benimki de hasar kaydı falan vardı küçük. Bir de çok temiz bir motordu. 500 yazdığım halde hani bekliyordu. Finansal olarak mantıklı buldu. Ömer Faruk da Detailing Dükkanı 216, buradan selam olsun.
Ki zaten şu an hani ilan yok yani.
Çok uyguna vermiş olduk.
Yani öyle bir ilan yok yani.
Yok.
O tarzda motor yok yani.
Ama yani ben gayet memnunum. O memnun. İşte alabildim ama herhalde benim şu an 790 aldım. En son baktığımda Borusan'da fiyat listesi yoktu. Onlar çünkü kaldırıyorlar bu durumlarda.
Evet. %3, %5 geliyor Borusan.
Bir 100 bin lira falan yani kafa öyle alsatçı mantığıyla değil. Yani şansına, çünkü ben yazlığa da çıkacaktım. Motorum da satılınca ben dedim bir an önce bunu çözmem lazım. Finansmanda da bir tık şanslıyız. Çünkü normalde hani motoru bırak arabaya 300 çıkmıyor diyorlar seçimden sonra.
Arkadaşa işte 100 bin lira açığı kaldı motoru S1000 RR'a. Adam alamadı, 70 bin lira verdi.
Bizimkinin spor versiyonu.
Yani banka 70 vermiş.
100 bin lira açığı kaldı adamın. Başvuruyor 100 bin 70. 30'u bul dedim.
Biz herhalde kamu personeli falan olunca mı bilmiyorum. Finansmanımızı alabildik. Nasip, kısmet yani kazası belasız binersek. Tabii almak da bitmiyor. R&G West Moto Cihat'a çok teşekkürler.
Adana, West Motor sağ olsunlar her türlü.
Adana. Bize yardımcı. Burada başıma çok şey geldiği için.
Geçen sabah takla atmış biri burada.
Aynen.
Düz yolda böyle <laughs> giderken.
Ankara trafikte paylaşmışlar.
Evet,
Burada da bir YouTube videomda da biri çıkıyordu ya böyle yolunu kesiyor.
Ben de şeyi yakaladım şu araç kamerasını yakaladım. Dolmuş durdu böyle. Önüne çıktı çocuk, bir atladı dolmuşun önünden. Hani çok şükür görmüştüm. Allah korudu. Bir şey olmadı çok şükür.
Allah korusun. Sıkıntı.
Buralar biraz değişik.
Aynen. Aynen. Şeyle bitmiyor motor almakla. İşte radyatör korumalarını servisten aldık.
Bu uygun diye servisten <laughs> aldık.
2700 lira ama plastik parça ama uygun. Çünkü 6 falan.
AliExpress parası yani neredeyse.
Yani aynen AliExpress artık ucuz değil. Orijinal BMW aldık. Diğerlerini R&G aldık. İngiltere markası. Birkaç tane daha ufak koruma aldık. Yani onlar da bir kendi başına 10.000'i geçiyor. Ama onları almak lazım.
Çok tatsız ya gerçekten.
Düşerse şaşarsa Allah vermesin. Kaskomuz. En uygununu yaptırdığım halde 15 tuttu. Ki 22-25'lerden bahsediyorlar. Yani şey biraz artık bir araç benzin şu an <laughs> 37 lira.
Aynen.
<laughs> Yok 35 lira mı?
36, 34'te hani katkılı alıyoruz ya biz.
36 lira. Aynen.
Katkılısı daha pahalıymış şu an.
V-Power tarzı.
ÖTV'si de pahalı katkılının. <laughs> Hani
Aynen. Ona da ayrıca biniyor muhtemelen.
değişik kafalar.
Yani kaskosuyla, vergisiyle, MTV iki kere ödeyeceğiz.
Evet ya, o çok değişik değil mi ya?
Benziniyle artık araç sahibi olmak oldukça tatsızlaştı da yapacak bir şey yok.
MTV iki kere ödemek.
Bir yola girdik. Sana geldik. Şimdi bakalım güvenlikle çözeceğiz işi.
Plakası neydi motorun?
NY 174. Ve biz sıfır motor teslim deyince onu söylerler zaten.
Plaka yazmıştım ben.
Bunun Merhabalar.
Kolay gelsin.
Ya NY 174 teslim alacağım da sıfır motosiklet. Erdem.
Şöyle sağ otoparka çekebiliriz.
Tamam.
Tamam.
Bir iki imza vereceğiz.
Cümle sen burada.
Evet.
Alayım hatta şimdi kimse yokken.
Nerede? Şu.
Şu
Şu arkadaş. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Güvenlik şimdi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet, memnun olduk. Ben şimdi gideyim bir evrakları halledeyim. Resmi işlemleri hallettik. İki tane imzamız vardı. Ruhsat çıkmıyor. Ruhsat yerine tescil belgesi alıyoruz. Onunla notere gidip ruhsat çıkaracağız ama plakası çıktı az önce, plakasını göstermedik. Triple Black S1000 XR Türkiye paketi ekstradan bir M Endurance zincirle gelmiş bizim motorumuz. Zaten performans da öyleydi. Bakalım kazası belasız binelim inşallah. Yanında motorlar M1000 RR falan var.
Evet, M1000 arar ya. <laughs> S değil, M1000 arar.
M1000 RR yani karbonlar falan. İşte şu zincir yağ gerektirmiyor teoride. Ama biz temizleriz, şey yaparız. Falan filan, plakasını gösterelim. NY 274. Bunda üçüncü stop yok. Bunlarda sinyallerde yanacak. Şuralarda kırmızı yanacak. Böyle mekanımızda tarihi bir mekan.
Tanıtımını yaparsın ya.
Tabii canım, ayrıca yapacağız.
Yani ayrı video yaparsın.
Bu satın alma videosu. Sonra evde bir dahaki şeylerde devam ederiz görüntüleri. Görüşürüz.
De marşına bassaydın.
Ha doğru. Yani biz de ilk defa basıyoruz arkadaşlar. Keyless. Şöyle şey böyle. Bunlar da E serisi arabaların anahtarları falan. Keyless'ler.
Gibi benziyor.
Benziyor. Küçük olması için. Ama hoş da. Tabii ilk çalışmalar. Benim motora göre daha pürüzsüz. Biraz daha az.
Aynı. Aynı çalışıyor.
Bu daha sessiz canım, daha sessiz bu. Biraz daha sakin. İşte burayı geçemiyoruz. Sesten anlaşılıyor bilmiyorum ama 6000 devri geçemeyeceğiz 1000 kilometre. Sonra gelip bir rodaj bakımı yaptırıp ona göre bakacağız. Böyle. İyi çalışmalar.
The land is overgrown, a slum of heroes, while mortals and the gods, untouched by sorrow. For they have taken oath to avoid the toil that others live below.
İlk kilometreler bayağı heyecanlı. Güneşli bir gündü. Tabii alışmaya çalışıyorum. Burada ekrandan takip ediyorum falan. Motor sıcaklığı normalde gösteriyor. Eski XR'da direkt ekranda görünürdü. Bunda yok. Güveniyorlar tabii. Şimdi ilk benzin almak için durduk. Çok kalabalıktı. Bu 35 lira 34 liranın ilk açıklandığı gün burada Darth Vader'da gündü. Henüz kesin olmamış gibiydi ama millet işte ucuzdan alırız diye sıraya girmişler. Bir bakıyorum şimdi duyacaksınız zaten fiyat direkt yükselmiş. Orada bir hatta şu Golf orada itiraz etti hesaba. Fiyat 34 liraya.
Artmış mı?
Ha.
Artmış o zaman.
O zaman bizim evin oradan alak ya.
Bu
Bu da götürür herhalde. Bakayım. Nerede yazıyor?
nasıl istersen.
Şuradan geçer mi bizim araba?
Ben bilmiyorum ya.
Bakayım bir. Ekip arabasından çekindiğim için 88 geçtim. Yol vereceğim şimdi. Hemen arkasına takılayım. Taksiden önce davranıp gideyim diyorum ama şurada inşaat var. Orada bir köprü diyorum, tünel var. O tünelin çıkışında inşaat olduğu için uzun süredir havaalanı trafiği böyle. Bakalım. Trafikten kurtuldum. Bu yolu editlerken burayı göstermeyi seçtim. Gerçekten güzel, yeşilliği bayağı bol. Ben burayı asistanlığımda her gün kullanıyordum. İstanbul yolundan gelip merkeze doğru, Ulus tarafına doğru, Talat Paşa Bulvarı'ydı bizim şey, ah ne diyorlar? Çinçin'e doğru yani giden yol. Büyükşehir Belediyesi'nin önünden geçersiniz. Çok uzun yıllar bu yoldan gidip geldim. 5 yıl, 5,5 yıl. O günleri hatırlatma. Bayağı da yeşilmiş. O hoşuma gitti. Yemyeşil gözüküyor. Buradan hop sağa girip Ümitköy'e doğru yol alacağız.
Burada ilk defa viraj dönüyorum. Yani yavaşım. Neden? Çünkü lastiklerde muazzam bir mum var arkadaşlar. Yani sıfır alırken uyarıyorlar. Daha zaten 20-30 kilometrede araba, motosiklet. Lastiklerdeki mum fazla bastın mı direkt traction. Fazla frene bastın ABS. Fazla yatarsan hop altından gider motor yani. Sıkıntılı. Hatta 200 kilometre falan o tam gitmedi. Hatta bıyık diyorlar, o kalıp izleri bile duruyordu. Ve şimdi mekana giriş yapıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Birkaç enstantane daha koyacağım bu konuşmanın sonuna. Hayırlısıyla kazası belasız binelim inşallah. Borcunu bitirelim inşallah. Ama iyi ki almışız dedik o başta konuştuğumuz mevzulardan dolayı. Ağız tadıyla güzel günlerde güzel maceralara hep beraber ulaşmak dileğiyle. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet. İlk benzini aldık. Kaan'la beraber, Kaan da 7 ile geldi. Günü kapatıyoruz artık. Kapatalım yeter. <laughs>